Kıracağız. Videomuza başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı <clears throat> unutmayın. Ee, hemen videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi blokları kıracağız. Sandığın içinde ne olacak merak ediyorum. Evet. Bu ne? Yumurta, ekmek. Herhalde yumurtalı ekmek yapacağız. <clears throat> Evet. Burada da uzaya çıkan ışıklarımız var. Evet. İlk şans bloğumuzu kırmaya hazırız arkadaşlar. Kırıyorum. Kırılmıyor. Oğlum bu ne lan? Oha. Oha. Bu ne oğlum? Kırılmıyor mu? Aşağı atalım. Ya hu hu. Git lan aşağı. Daha ben konuşma. Bismillah. Kardan adam. Abi dur. Döverim seni. Hayır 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 hayır. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi arkamıza bakalım, geldiler mi? Gelmediler. Hemen kırıyoruz diğer bloğumuzu. Ne çıktı? Bu ne bu ne? Bu ne abi? Yapma. Yapma. Ne? Bu ne? Aa. Oğlum bu ne lan? Oğlum herhalde uzaya çıktık lan. Gel. Hayır vurma, canım gidiyor. Ha, bu ne lan? Bu ne? Bir dakika. Bir saniye kaldı. Allah düşeceğiz. Of, öldük arkadaşlar. Hemen bir daha başlayacağız. Yani devam edeceğiz. Evet, hemen oraya geçelim. Hemen karşıya geçelim. Kar toplayalım biraz kardan. Hadi. Kar top oynayalım. Ay gelme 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 gelme. Oğlum düşeceğiz düşeceğiz düşeceğiz. Etkisi olmaz birader. Ha ha ha. Oğlum. Bizi görmedi. Eyvallah. Hemen ana ya yine oldu. Ee, bir şey yapalım. Ah, Allah belanı versin. Bari bunu daha hızlı kıralım. Gelmeyin gelmeyin. Hadi hadi. Bir şey olmaz, karşıya geçmenin yolunu bulduk. İnşallah düşmeyiz lan, kaç saniye kaldı? İki saniye kaldı. Olamaz dostum. Ekmek ye. Allah belanı versin. Hemen diğer taraftan geçelim o zaman, buraya geçemiyorsak. Aman boş ver.
Hızlı koşacağız hiç. Hiç durmayalım. Tamam. Karşıya geçmenin yolunu buldum. Eyvallah dayı. Kaç saniye kaldı? üç. Oğlum üç. Ah. Oha ölmedik. Aa, yere bir şey düşmüş. Eğer ondan bize şans bloğu çıkarsa, yani başka bir şey çıkarsa. Ananın. Oğlum ben burayı bitireceğim lan. Oha. Adam ne fırlatıyor lan? Çocuk oluyor herhalde. Ah. Hayır. Öldük ya. Hemen başka taraftan geçelim. Burayı geçemiyoruz ya. Ya da geçmeyelim, boş ver. Bunu kıralım bir, ben, ben merak ettim. Ya da boş ver. Gel oğlum, kim kim dövüyor, gel gel. Gel lan gel. Ana. Küçük küçük nasıl yapalım? Kan sahibi geri geldi. Bebeler bizden alalım alalım. Vallahi düştük. Oha bir canımız kaldı. Oh my god. Başka taraftan geçesim var ama geçmiyorum ya. Niye geçmiyorum anlamıyorum. Hadi bu son olsun. Ölürsem başka taraftan geçeceğim. Al be. Eyvallah eyvallah, bu bizi uçuruyor. Şans bloğundan şans çıktı. İnşallah şimdi düşmeyiz. Ha şimdi düşelim. Vallahi sözümü dinledim. Bıçakları şeyler alayım. Kutuları da. Evet. Eyvallah da eyvallah, bizi her yere götürüyorsun sen. Şimdi su, sudan aşağı ineceğim. Hepsini sırayla kıracağım. Evet. Eğer ölmeseydim. Evet, başka yere geçiyoruz. Öyle bir sözümüz vardı. Evet, yeşile geçelim. İnşallah yeşil. Yeşil kötü renk. Hayır hayır. Oha. Blok içinden blok çıktı. Boş. Bir şey olmaz. Bu ne? Yine blok içinden blok çıktı. Bu da boş. Aha. Oğlum bu neydi lan? Tövbe. Bir şey olmaz. Bize kıracağız.
Bir dahakine aynı yoldan gelip döneceğiz. Yani şu turuncu olan var ya. Öyle bir karar verdim. Neden deseniz kutularım var, eşyalarım var. Ama tabii ölürsem. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle videoların devamını istiyorsanız. Anam kim vurdu lan? Vallahi biri arkadan vurdu bana. Baba döv bunu. Gel lan gel gel oğlum. Şimdi öleceğiz ya. Oğlum ne kadar yüksekliğe çıktık. Heh, çok güzel bir düşüştü. Oha üç canımız gitti. Konuşmuyorum ben burada. Bence gidip eşyalarımızı alalım. Yoksa şu biz velet izin vermeyecek bir şey yapmamıza. Ok yok mu dayı, ok verin bize. Kılıç var da. Kılıç uzağa gitmediği için. La la la. Öleceğiz oğlum. Ateşe ne gidiyor Minecraft? Hey Allah. Ya vurmayın bize ya. Ben sana ne yaptım? <laughs> Gel oğlum gel, sen kimsin? Oğlum öldüreceğim lan seni. Oğlum bu ben ne yapıyorum? Boş. Etrafını kapatayım bari. Oğlum ben bunun etrafını kapatsam diğer taraftan çıkıyor. Nasıl bir varlık? O neydi lan? Kafanı da kapatayım da sen gör. Kapatamıyorum. Kapatamıyorum. Kafasını kapatamıyorum. Ah. Bacaklarım kırıldı. Abla. Adam osuruyor. Kim kazandı? Tabii ki de ben oğlum. Sen kimsin? Paşa oğlu paşa. Na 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 na. Kafası kapandı mı? Hayır. Hadi öl, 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 öl. Allah belanı versin. Oh canıma değsin. Artık geçemeyeceğiz. Ah. Ya artık yeter. Oğlum geri gidelim. O blokları kırıp alalım. Ama nasıl çıkacağız?
Hayır. Arkadaşlar bir dahaki ölüşümüzde video sona eriyor. Şaka yaptım, şaka. Evet arkadaşlar, hadi hızlı geçelim. Şu blokları kırıp alalım ki oradan daha rahat geçelim. Acaba öldü mü? Ölmedi ki, ölmedi ki, ölme. Ölmüş lan. Yazık, Allah rahmet eylesin. Na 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 na. Allah. Ah! Oğlum şansa gel ya. Evet, bu sefer en arka yoldan gideceğim. Yani hangi renk lan bu, pembe mi? Pembe, kırmızı bir şey. Hayır, ananın. Hadi gel kapışın lan. Hadi kim kimi dövüyor oğlum, gel. Abi dövme bizi ya. Öldük ilk defa. Rezil olduk milletin içinde. En sondaki. Oo, okçular sen nereden geldin oğlum? Oğlum biz burada öleceğiz lan. Koca koca nasıl yapalım? Mekanın sahibi geri geldi. Biz gidiyoruz arkadaşlar. Evet, uçmanın yolu olsa ne mutlu bana. Döveceğim şimdi beyt diyor. Aa, oğlum ben bir daha oynamayacağım bu oyunu ya. Çok zor. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüzde e, şey hapisten kaçış videomuzu çekeceğiz. Eğer kanalımıza abone olup ve like atarsanız tabii. Atmazsanız da yapacağız. Atarsanız da yapacağız. Bin, bin beğeni bekliyorum arkadaşlar. Bin beğeni. Şu soru işaretini kıralım. Kırılmıyor mu? Dayı valla çok çok güzel şey yaptın. Kırılmıyor. Arkadakini kıralım. Bunu kır yetişemeyiz. Arkamızdakini kıralım. Oha. Adam Süpermen çıktı lan. Hayır. Bak. Öldüm. Evet. Arkadaşlar hadi gidelim.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Kırayım mı şunu? Ama adam, oğlum soru işareti benim peşimde. Köylü abi. Zombi abi. Hayır, bu patlarsa ölürüz. Evet. Ölmedik ama. Ne kadar şanssız. Bugün şanslı günümdeyim. Neden bilmiyorum. Oğlum sırayla hepsini kırdık. Bıçak alayım bari elime dedim. Kaçtım oğlum, korkuyorum artık. Bunlar beni kalp krizinden öldürecek. Hayır. Aa! Of ya. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.